Artık kimsenin hiç kimsesi olmayacağım. Sessizce yaşayan kadınlar var. Kendinden başka hiç kimseye zararı olmayan, hüzünlerini gülümsemelerinin arkasında saklayan ve artık masallara inanmayan kadınlar. Yorgunluklarını gözlerinde taşıyan, konuşmaktan bıkmış, içine kapanmış, hayatı tecrübeleriyle sorgulayan, susan ve anlaşılmayan kadınlar. Gündüzleri nafakası için çabalayan, geceleri yalnızlığına sarılan, her şeye rağmen yine de inatla ayakta kalan ve sevdikleri için yaşayan kadınlar. Saçınızdaki her beyaz ışığınız, akıttığınız her gözyaşı, ahınız bir doğruluktan ayrılmayan kalbinizde sizi diğerlerinden ayıran en büyük farkınız olsun. En büyük farkınız olsun. UĞUR GÖKBULUT. Seslendiren SernilDestina.